Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün yeni kabineyi açıkladı. Sağlık Bakanı ile Kültür ve Turizm Bakanı değişmedi. 15 bakanlığa ise yeni isim atandı. Bakanlıklarda devir teslim törenleri başladı. İlk devir teslim töreni Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nda yapıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak atanan Mehmet Fatih Kacır görevi Mustafa Varank'tan devraldı.
Ne yapıyorsun? Önce ben mi vereyim? Hanımefendi nerede? Hanımefendiye verirsin. Tabii neyse ben vereyim. Ben sana vereyim, sen hanımefendiye ver. Peki.
Hazine ve Maliye Bakanı olarak atanan Mehmet Şimşek, Nurettin Nebati'den görevi devraldı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın tensipleriyle çok değerli dostumuz Sayın Mehmet Şimşek'e bugün devretmek üzere bir aradayız.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki de görevi Murat Kurum'dan devraldı.
Utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun.
İçişleri Bakanlığı'ndaki devir teslim töreninde Ali Yerlikaya, Süleyman Soylu'dan görevi devraldı.
Evet. Şu benim güzel bir hediyem.
Evet. Allah razı olsun.
Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki devir teslim töreni de tamamlandı. Yeni Bakan Yusuf Tekin görevi Mahmut Özer'den devraldı.
Ben lale isterdim.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç görevi Bekir Bozdağ'dan devraldı.